Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Hepinize işe yarayacağını düşünüyorum. Oyun oynayarak para kazanacaksınız arkadaşlar. Bu kazandığınız parayla oyun alabilirsiniz ya da koleksiyon ürünleri alabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Benim tercihim oyundan yana oldu tabii ki. Şimdi arkadaşlar Steam uygulamasını birçok kişi kullanıyor şu an ülkemizde ve dünyada. Bu nasıl bir uygulama diye sorarsanız bir platform. Bu platform size orijinal oyun almanıza imkan sağlıyor. Ve indirimler inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Yani %60, 90, %80'lere varan indirimler görüyor. Ve bu oyunları satın alıp kütüphanenizde bulundurabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman indirip, yükleyip, oynayıp istediğiniz zaman kaldırabiliyorsunuz bilgisayarınızdan. Fakat bulutta kalmaya devam ediyor. İstediğiniz zaman tekrar indirebiliyorsunuz. Şimdi size kısaca programı göstereceğim ve ondan sonra direkt hiç lafı uzatmadan para kazanmaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu an uygulamamız mağaza bölümünde. Gördüğünüz gibi zaten direkt özel teklifleri size sunuyor açılır açılmaz. Burada 119 liradan %63 indirimle 44 liraya düşmüş bir oyun var mesela. Şimdi bu oyunlar size hitap ediyor mu etmiyor mu? Önemli olan bunlar. Her açtığımda bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Güzel oyunlar düşüyor bazen. Yani şu an benim ilgimi çeken bir oyun yok. Belki Call of Duty güzel bir indirime girmiş %50'den fazla. Bakılabilir. Ana ekranımızda size direkt öne çıkan ve tavsiye edilen oyunlar yer alıyor. Alt tarafta özel teklifler. Biraz daha aşağı inerseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yeni ve popüler kategorisi var. Çok satanlar dünya çapında ve buradan seçebiliyorsunuz. Ülkemizde çok satan şeklinde oyunları kategorize edebiliyorsunuz. Yeni çıkacak veya popüler oyunları da size burada kategorize ediyor. İşimize yarayacak kısım burası arkadaşlar. Özel fırsatlar. Burada gerçekten çok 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 güzel indirimler yer alıyor. Ben hani böyle bekliyorum istek listeme. Onu da hemen birazdan gösteririm. İstek listeme atıyorum oyunları. Takip ettiğim oyunları. Kontrol ediyorum. İndirime girmiş. Örnek veriyorum 100 liralık oyunu 10 liraya aldım oluyor. Yani inanılmaz. Belki 10-15 tane oyun alıyorum. Toplam harcadığım para 20 liraya geçmiyor. Bayağı da kütüphanemi birazdan gösteririm. Sanırım 107-108 tane falan oyun vardı en son. Buradan kontrol edip kategoriyi de daha da büyütüp kısacası buradan hepsine erişebiliyorsunuz arkadaşlar. 57 sayfadan fazla var mesela hepsine. Sürekli bunlar güncelleniyor tabii. Haftalık olarak özel günlerde indirimlerden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi kütüphanemize satın aldığımız oyunları burada görüyorsunuz. Şimdi yüklü olmayan bir oyuna tıkla, mesela Mad Max. Buradan yükle deyip bilgisayarınıza kuruyorsunuz arkadaşlar. Ardından sıkıldın mı oyunu silmek istiyorsun. Mesela ben buradan geliyorum. Yönet. Kaldır dediğimde kütüphanenizden değil bak bilgisayarınızdan kaldırıyor. Yani sizin satın aldığınız oyun sizin olmaya devam ediyor arkadaşlar. Hemen şimdi burada 3.87 TL param var. Şimdi ben buradan kazandığım, Steam'den kazandığım parayla aldığım oyunları göstermek istiyorum ilk önce size. Hemen gelelim. Bak geçen gün bunu aldım. 3.27 lira gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum, 18 lira civarında bir ücreti vardı. Bunu aldım. Ve son olarak da bu üçüncü oyunumu aldım arkadaşlar. Bu da 6.10 TL gibi bir fiyat vardı ve hala görüyorsunuz yukarıda param mevcut. Şimdi bu oyunları nasıl aldım onu göstereceğim size. Burada topluluk dediğimiz bir yer var arkadaşlar. İlk önce envanteri göstereyim, ondan sonra geçelim. Şimdi envanter dediğimiz noktaya gelelim.
Şimdi oyun oynadıkça, özel başarımlar kazandıkça size şu tarz koleksiyon kartları veriyor. Mesela buraya gel, hemen aşağıda en düşük fiyat diyor. Bak bunu direkt satabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bazı çok sevdiğim oyunların koleksiyonlarını yapıyorum. Bazıları ise pek de umurumda olmuyor açıkçası. Yani buradan seçip bak 27 kuruş. Bazen gerçekten değerli şeyler düşebiliyor. Burada yani sürekli oyun oynadıkça, başarımlar kazandıkça bunlar veriyor. Yani düşünsenize bu envanteri sürekli oyun oynadıkça, başarımlar kazandıkça size bunlardan veriyor. İşin güzel kısmı CSGO gibi oyunlarda, PUBG gibi oyunlarda ise silah skinleri veriyor biliyorsunuzdur. 11 kuruşluk bir skin var burada. Bunu satabilirim. Başka değerli bir şey var mı diye göz atalım. Bak mesela 2.89 TL. Bunu satabilirim. Aynı şekilde sattığım ürünlerden daha iyilerini veyahut da hoşuma gidenleri bu topluluk pazarında satın da alabilirim ya da takas da gönderebilirim. Bunlar size kalmış bir şey. Ben genelde satıyorum kullanmadıklarımı. Şimdi tabii şu anda değerli bir şey kalmamış. Geçen güzel bir vurgun yaptım. Yani bayağı güzel 3 tane oyun alacak para oldu. Şimdi direkt nasıl sattığımıza gelelim. Pazara geliyoruz. İnanmayanlar için de şunu göstermiş olayım. Şu an aktif olarak listelemelerim dedikleri, yani şu an satılık ürünlerim burada arkadaşlar. Pazar geçişine gelelim. Bak sattığım ürünleri direkt burada gösteriyor. Kimin aldığını gösteriyor. Tarihi gösteriyor. Bunlar yani fake değil arkadaşlar. Bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Satılmayan ürün nedir? Şurada listeleme oluşturuldu diye bekleyenleri de gösteriyor. Yani fiyatlara bakalım bu arada. 3 lira, 2 lira şeyler var, kuruşlar var. 30 kuruşlar falan. Yani ben bayağı bir ürün sattım. Yani toplamda bir gün gecesinde koydum, sabaha çoğu çoğu satılmış oluyordu. Zaten tarihleri burada görürsünüz. 5'inde listeleme oluşturmuş. Bak 5'inde listeleme oluşturmuş, 5'inde satılmış. Yani birkaç saat içinde satılmış arkadaşlar bunlar. Şimdi bunları neye göre satıyorsun diye soracak olursanız da bir eşya sat dedim. Girelim envanterimize. Şimdi bu karta geldik. Ne diyor? En düşük fiyat diyor. 27 kuruş diyor. Son 24 saatte 85 adet satılmış. Ya bu giden bir kart demek ki. Bunu direkt satabiliriz. Bunun için geliyorum. Önemli olan nokta burası. Bak burayı kaçırmayın. Neydi? Altta hala gözüküyor bak. 0.27 kuruş. Şimdi alacağınız para var. Steam'in komisyonu olan. Bir de satacağınız fiyat var. Şimdi alıcının ödediği fiyat dediğimiz, yani ben mesela ürün alırken benim ödeyeceğim para 27 kuruş olacak. Şimdi en düşük fiyat 27 kuruşsa ben buraya 0.27 kuruş yazıyorum. Anında satmak istiyorsak. Bunu istersen 1 lira, istersen 100 lira yaz abi. Bak satılma grafiğini de buraya sunuyor. 39 kuruşa çıkmış, 47'ye çıkmış. Bak burada bir patlamış, 92 kuruşa kadar çıkmış. Ya bu sana bağlı bir şey. Şimdi 27 kuruştan sat diyorum fakat bana komisyon sonrası gelecek miktar 24 kuruş. Buradan tik işaretleyip satışa çıkart dediğiniz anda bu ürün listeleme oluşturuyor arkadaşlar. Listelemeden sonra belki bir saniyede, belki 3 günde, belki bir ayda, fakat benim izlenimlerime göre baz fiyat en düşük fiyattan koyduğunuz anda en fazla bir saat sonra satılıyor. Ha, bu tabii popülerliğine bağlı bu sattığınız ürünün.
Genelde bir günü beklemiyor benim ürünlerim bu arada. Ben en düşük fiyattan satıyorum. Zaten kullanmıyorum. Ne yapacağım, bunlar dursa ne olacak, durmasa ne olacak? Ben direkt oyunu almaya tercih ediyorum. Yani uygun indirimli oyunları da bu şekilde alabilirsiniz. Çok rahatlıkla. 3.87 TL'miz var. Bakalım bu fiyatlarda alabileceğiniz bir oyun mevcut mu? Var mı gerçekten? Hemen bakalım. Şu aşağı indiğiniz zaten burada 20 TL altı veya 10 TL altı kategori olarak sunuyor. Bak 6.10 TL'ymiş. Gerçekten de doğru hatırlıyormuşum. Bak Sniper 3.24. Oyunu zaten daha önceden almışım da. Yani ben bunu direkt satın alabiliyorum. Hı. Bak bu oyunu alabiliyorum. Bir ürün daha satarsam bunu alabiliyorum. Bak 4 lira diyor. 1.89'a oyun var. 2 TL'ye oyun var. Buradan hoşunuza giden bir oyun alabilirsin. Ha dersin ki ya ben niye böyle bir oyun alayım ki? Sevmediğim ucuz oyun almak istemiyorum ha. Bak Euro Truck Simulator 10 lira diyor. Şimdi bu oyunu almak istiyorum mesela 10 TL diyor. Benim 3.87 bakiyem var. Şimdi ben bu envanterdeki eşyaları satarak ben bunu 5 liraya tamamlasam. Üzerine 5 TL daha koysam 10 liraya almış oluyorum oyunu. Fakat cebimden 5 TL çıkmış oluyor. Yani hiçbir şey yapmadan Steam'den bu şekilde para kazanıp tekrar oyun alabilirsiniz. Tabii oyunu aldın. Tekrar oynadıkça sana bazı kartlar verecek, başarım kartları. Onlar sonrasında belki özel skinler çıkacak. Onları da satıp tekrardan alabilirsin. Yani güzel bir döngüye girebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Yani kısacası bu şekilde anlatmak istedim. Peki sadece 2 lira 3 liralık ürün mü satıyoruz burada ya da satın alabiliyoruz? Tabii ki değil. Aşağı inelim. Bak popüler eşyalara geldi. 16 TL'ye mesela kasa anahtarı varmış. 131 TL'ye bir silah skini varmış. Hemen kontrol edelim. Nasıl bir şeymiş. Bak satın al, satış yap. Eğer bende bu ürün olsaydı ben bunu 107 TL'ye satmış olacaktım. Sandıktan çıksaydı veya kutu açılımından çıksaydı. Düşünsene hiçbir şey yapmadan 100 TL kazanıyorsun abi. Gidip 2 tane 3 tane oyun alabilirsin. Büyük bir tane oyun da alabilirsin. Satın almak için de yani şimdi satış yap var. En düşük sattığım para burada ama satın alacağın fiyat farklı. İşte dediğim gibi komisyon var. Yüzde komisyonunu dikkate almamız lazım arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Geri dönelim. Başka var mı diye büyük yüksek fiyatlarda. Ya ben en son 250 liralık bir satış gördüm burada. Daha üstünü görmedim. Ben çok da dikkat etmiyorum ama şu an var mı diye bakacağım. 96, 125 TL var bak. 125 TL var. 179 TL var. Of. Tamam daha ne diyeyim bak. Tam aradığım şekilde PUBG'de kullanabileceğiniz silah skin'i 404 TL arkadaşlar. Şu an bunu sat, ben de olsa satsam 2 tane 3 tane çok güzel oyun alabilirim. Yani bahsettiğim olay tamamen bu işe yarıyor.
Envanterinizde bulunan kullanmadığınız eşyaları veya silah skinlerini ya da gözden çıkarabileceğiniz bu tarz unsurları Steam pazarına sataraktan hiç cebinizden para çıkmadan oyun alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu birçok kişinin bilmediğini düşünerekten çekiyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz farklı sorular olursa lütfen yorumlarda belirtin. Umarım size faydalı olacak bir video olmuştur. Yeni bilgiler ve tüyolar için takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.